Yeni bir videoma hoş geldiniz. Alışverişten arabamla başlayayım alışverişe. Çıktım, postaneye uğradım. Tereyağı hangisi? Angebotta? Onu alalım. 1,49. Şu Voll-Epi'leri seviyorum ben. Mesela şu karakter olanı seviyorum. Bu da klasik olan bir tane de bundan alalım. Allah düşürüyordum. Bunlar da Angebotta. Hemen bunlardan da alalım. Angebota gelmişken tost yapmak için. Aha, Gouda ve yani Edam'ı alalım şöyle. Angebotta burası. Alışverişlerime hemen şöyle bir bakalım. 2 tane tereyağı aldım. Böyle büyük sandviç tostlardan aldım. Sucuklu tost için bu büyükler iyi oluyor. Miley donut istedi. Oruç açmalık, bugün donut istiyorum dedi. Şimdi hangisini <laughs> bilemedim. Bu kırmızı olanı aldım. Bir de böyle çikolatalı olan aldım. Derin dondurucuda zaten. İkişer ikişer çıkartırım. Ben de yerim. Bu Wagner Pizza. Bu Angebottaydı. Denemek için bir tane aldım. Bakalım bunun tadı nasıl diye. Normal Dr. Oetker Backfrische'yi seviyoruz. Bu pinguiler, Milchschnitteler falan böyle Angebottaydı. 1 euro 11 sente. Bu Nuts da Angebottaydı. Bu çocukluğumun çikolatası arkadaşlar. Çocukken bunu ne kadar çok yerdik, ne kadar çok yerdik. Fındıklı içi. Canım istedi. <laughs> Soğan. Oruçlu alışveriş hiç iyi olmuyor. Bu frambuaz. Bu da Angebottaydı. Bir tane kefir aldım. Yoğurt. Tortilla şeyi, dürümleri böyle 2 paket aldım. Onların yanına da böyle bu burrito baharatı, chicken taco. Bu da tavuk için böyle baharat aldım. Saure Sahne aldım. Bu saure Sahne mesela ne diyorlar, sürme peyniri var ya, labne peyniri yerine mesela yemeklere katmak için, koymak için bu krem fraiche yerine mesela bu daha uygun mesela krem fraiche'e bakınca bunun fiyatı daha uygun. 10 tane böyle paket semil, marul, 2 tane salatalık, bir de sürme yağ bundan aldım. Bu da Angebottaydı. Ve Voll Epi'yi gördünüz. Bu iki peynir. Bunlar da Angebottaydı ve bunlar da Angebottaydı. Bakın bunlar normal 400 gramlar şu an 4 euro, 3,99 zannedersem. Bunlar da Angebottaydı. 2 tane aldım. En çok da tostla yeniyor bizde peynir. Tost, sucuk tostla yeniyor. Patates, <laughs> bakar mısınız arkadaşlar? Grill patatesi aldım. Hani böyle grillde yapılıyor veya kumpir falan yapılan patates var ya, onlardan aldım. Çünkü soymasını hiç sevmiyorum. Sevmiyorum. Tembelim, ne yapayım? Bu işte, bu benim. Braune Rohrzucker, böyle işlenmemiş şeker. Creme fraiche 3 tane ve Muz aldım. Önümüz bayram. Bayram alışverişi de yapacağım. Daha yani bayrama lazım olan şeyler. Çünkü bayramda inşallah Allah nasip ederse bu bayram yine bizim evdeyiz. Miley arkadaşıyla gidiyor. Stadt'a gideceklermiş. Biraz gezeceklermiş. Vakit geçiremiyor. <laughs> Canı sıkılıyormuş. Miley senin dersin yok mu?
Ne.
He?
Ich schreibe morgen Schulaufgabe. Aber wir haben im Unterricht schon nochmal, das sind wir nochmal durchgegangen.
He?
Deswegen, ich muss noch einmal durchgehen.
Duyuyoruz mu? Sınavı varmış. Benim kızımın.
Anne, wo ist meine Mütze, meine schwarze?
Gezmeye gidiyor. Kızım mütseleri aşağıya keleriye koydum artık şapkaları.
Kannst du mir schnell die schwarze holen?
Aşağıya gir.
Anne, hemen!
Aşağıya gir. Böyle şey var. Raf var orada. Kışlık eşyalarımız var.
Wo, Anne?
Aşağıya kelere indiğin zaman ütü masası var ya.
Was ist das?
Bügeltisch. O ne diyor? <laughs> Bügeltiş'in karşısında görüyor musun? Orada kışlık eşyalarımız var. Orada şey yapabilirsin. Bulabilirsin. Dünden yemeklerim bunlar. Böyle. Bakın. Şimdi bunun yanına ne yapsam diye düşünüyorum. Çorba yapacağım da bir şey daha mı yapsam? Çünkü Cihan dün biber kavurması vardı. Onu yedi. Bundan yedi. Bunu yemedi. İşte karman karışık bir şeyler. <laughs> Bilmiyorum. Şunu da arkadaşlar şuraya mutfağa koydum. Beni kediler mahvediyor. Mahvediyor arkadaşlar ya. Tezgaha atlıyorlar buraya. Artık ne yapacağım şaşırdım. Sudan da korkmuyorlar. Siz çok yaramazsınız değil mi? Evet. Biliyorum yaramaz olduğunuzu. Hiç de laf dinlemiyorlar. Bak hiç de laf dinlemiyorlar. Hiç de laf dinlemiyorlar. Çok seviyorum ben bunları ama çok seviyorum ya. Çok seviyorum. Nasıl öğreteceğim? Miley kışlık mı giydin? He? Kış mı geldi?
Meine Haare sind nicht gut, deswegen muss ich Mütze anziehen.
Saçların güzel değil mi?
Nein.
Onun için mi şapka giyiyorsun? Ama dışarısı soğuk Miley. Cidden soğuk dışarısı. Yani bilmiyorum bu gidişle ilkbahar gelecek mi gelmeyecek mi? Şurada da Hakan'ın şeyleri var. Değneklerini buraya bırakmış gitmiş benim oğlum. Arabasından. Güzelsin. Güzel. Oy. Bugün Kadir Gecesi. Buradan Kadir Gecemiz mübarek olsun. Hepimizin Allah'ım dualarını kabul etsin. Unutmayayım. Gerçi siz bu videoya baktığınız zaman geçmiş olacak. Benim çektiğim gün Kadir Gecesi ve başlıktan da fark ettiğiniz gibi bugün çok çok güzel, çok özel bir gün. Allah'ım yani şu mübarek Kadir Gecesi günü imzayı attım. Allah'ım hakkımıza hayırlısı olsun inşallah diyorum. Çok heyecanlandım. Bugün yani sabahtan da çok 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 heyecanlıydım. Onun için zaten alışveriş yaparken videoya başladım. Sabahtan gittim geldim. Çok ani gelişti. Çok ani bir karar oldu. Aniden gelişti ve yani hemen de oldu yani. Hiç beklemeden Allah'ım nasip etti. Allah'ım her zaman için diyorum, insan Sabır, dua arkadaşlar. Her zaman için çok önemli bir şey. Hazreti Mevlana ne demiş? Dert etme, dua et demiş arkadaşlar. Hep dua ettim. Her şey için, hep içimden. Allah'ım dedim her şeyin hayırlısını ver hakkımda. Allah'ım da her şeyin hayırlısını veriyor. Zamanıyla veriyor. Allah'ıma bin kere şükürler olsun şu mübarek günde, yani size anlatamam. Bugün bir de böyle heyecandan mıdır, neyin nesi anlayamadım arkadaşlar. Böyle var ya, dilim damam kuruyor. Oruçlu dilim damam kuruyor bugün. Onun için ne olduğunu iftardan sonra anlatayım size inşallah. İftarımızı yapalım şöyle. Yemek faslına geçtim. Yine biber kavuracağım yemeğin yanına. Başka ne yapayım onun yanında şimdi, etin, pilavın yanına. Kuru olmasın diye. Bakın bu hazır biberler böyle arkadaşlar. Çok güzel oluyor bunlar. Bakın Edeka'da satılıyor. Kavurduğunuz zaman veya yemeğin içine kattığınız zaman aynı taze biber gibi oluyor. Soğanla kavuracağım ve sadece salça atacağım içine. Ben eskiden kendim hıyar yapardım. Eski videolarıma bakanlar veya beni önceden izleyenler. Hiç domates koymuyorum bunun içine. Böylece bunu bir kavuracağım hemen. Biberle soğanı kavurdum. Böyle. Üzerine salça koydum. Biraz sebze tozu ve baharat atacağım şöyle. Kırmızı biber falan. Buraya salatamı hazırladım. Ve bu prote paket böyle baharatlı, tereyağlı ekmek. Derin dondurucudan onu buraya şeyimin airfryer'ımın içine koydum. Onu da pişireceğim. Çorbamı böyle tel şehriye çorbası yapacaktım sadece. Mile seviyor ya. Ama tarhana koydum içine biraz. Tarhana ve tel şehriye koydum yani. Ama böyle de seviyor. Önemli olan onun için <laughs> tel şehriye olsun içinde. Tarhanasını zaten böyle az koydum. Salçamı da boşalttım. Yeni salça açtım. Boşalttım. Üzerini yağladım. Bunu da güzel dolabıma şöyle kaldıracağım. Mehmet aradı. <laughs> Ya Instagram'da story yapmıştım ya, işte istediğim veya istediğim güzel bir şey oldu falan diye. O da yazmış hala kutlanacak bir şey mi var diye. Ben de var dedim. O zaman dedi ki ben dedi baklava alıp geleyim dedi.
Als allererstes wollten wir Keksteig, weil das war der allererste Keksteig, den wir gegessen haben, ne? Bevor Cookie Bros rauskam.
Türkçe konuşalım. Cookie Bros çıkmadan önce bu vardı.
Bu vardı.
He.
Sonra bunun ilk cookie, like ilk
İlk bisküvi hamuru.
bunu aldık.
Ben de karıştırdım Türkçeyi. Nereden almıştınız bunu Miley?
Rewe. Aman kaç biliyor musun?
Bu da mı 3 euro? He.
4.
Bu daha mı pahalı?
Ya, aber Datum var içinde.
Ama bu büyük. İki misli mi acaba? Neyse iyi bakalım hadi.
Sonra bunları, das ist so Blaubeer-Jelly.
Blaubeer mi?
Ja.
Allah seni ne yapmasın.
Sieht so lecker aus. Sonra, du wirst jetzt denken, what the fuck? Aber Reisdings. Du wirst jetzt denken, warum? Aber auf TikTok ist es gerade so ein Trend.
Bu ne? He, TikTok'ta.
Du tust deine Nudeln hier rein, Dings und dann so essen. Und man kann voll viel Gerichte damit machen. Also so Wrap damit.
Bu pirinç şeyi böyle pirinç wrap'i bunun içine sarıyorsun, kızartıyorsun.
Ja.
Ben de biliyorum o videoları.
Ja, man kann voll viel damit machen.
Evet, makarnaları.
Ben de denemek istedim.
Ah, Allah'ım bana sabır ver. Şey, bu kız aşçı olacak herhalde. Deneye deneye. Neyse.
Sonra bu. Nudeln.
Evet, en sevdiklerin tabii ki.
Nudeln işte.
Bunlar Çin dükkanı mı, Japon dükkanı mı?
Asien.
Asya dükkanı. Mehmet abin geliyor iftara. Devam.
Sonra şu.
Ne o?
Das schmeckt so gut. Das ist wie Sprite, aber besser. Mit Blaubeergeschmack.
Sprite gibi.
Das musst du hier so reindingsen.
Blaubeerli. Blaubeer. Blaubeer'in Türkçesi neydi? Neyse ben gene unuttum.
Sonra Taschenkuchen.
He.
Weil, hör zu, hör zu, hör zu, hör zu.
Allah'ım he.
Die Sorte haben wir nicht mehr. Manchmal habe ich irgendwie so voll random Bock auf Kuchen.
He.
Çünkü onu aldım.
Şeyde yapacaksın.
Evet.
Mehmet girebilirsin Mehmet. Çekim yapıyorum deyince o da zannetti ki herhalde challenge yapıyoruz burada.
Sonra beş defa bunlar çünkü en sevdiğimler.
He.
Bir de en büyük.
En sevdikleri Asya'dan gelmiş bak bu kız.
Asya.
Asya dükkanına gitmiş. Asya dükkanına gitmiş.
Tatlı ama.
Sonra Glückskekse, sind die Glückskekse almışım.
He. Kaç tane aldın?
19 Cent 1.
Bir tane mi aldın? Bunu kim açacak? Ben mi açacağım?
Ben. Und dann noch meine Lieblings von Yum Yum.
İyi hadi yum yum.
Oo, ne?
Ne kadar tuttu? Menü güzel mi?
21, 21.
21 euro tuttu.
21, 21.
21-21 tuttu.
Ja.
Esas mı?
Ja.
21-21 sayıya bak ya. Vallahi. Menümüz nasıl?
Bu ne?
Bu biber kavurması. Bunu sen yemezsin ama.
Nein.
Pilav. Ha.
Çok susadım.
Bir numara değil mi? Çok susadık. Evet bugün var ya beynim yandı. Benim de beynim yandı bugün niyeyse. Ne yapıyor bu burada? Allah'ın aşkına bakar mısınız arkadaşlar? Her yere giriyorlar. Her yerde bunlar. İftardan önce söylemeyeceğim diyordum ne olduğunu.
Ama haber önemli.
Ama Mehmet de bilmiyor. Bilmiyor.
Bilmiyorum.
Değil mi? Onun için geldim bugün zaten. <laughs>
<laughs> Biraz bakayım.
Evet Mehmet sıkı dur. Biz taşınıyoruz.
Aa, <laughs> nereye?
Aynı olduğumuz yerde kalacağız ama başka eve. Yani başka eve taşınıyoruz. Sürpriz oldu mu?
Oldu. Çünkü bakıyor muydu?
Bakmıyorduk.
Sürpriz.
Hayır, bir günde baktık, bir günde yazdık.
Okey.
Hemen evi verdiler.
İyi, güzel.
Güzel değil mi? <laughs> Şok.
Beklemiyordum yani böyle bir şey.
Beklemiyordu değil mi? Kimse beklemiyordu. Ani oldu. Neyse sonra anlatacağım. Kaç dakika kaldı?
Son bir.
Aynen.
Son bir dakika. Hadi bakalım. Son bir. Miley bugün çok susadı.
Miley halbuki gece çok yedin bugün sen.
Ja.
2 ekmek yedin. Niye acıktın? Ne kadar çok yersen o kadar çok acıkıyor insan herhalde.
Olabilir.
Ben mesela hiçbir şey yemedim. Değil mi Miley?
Benim başım ağrıyor, bir de sırtım ağrıyor.
Ja, oldu.
He.
Oldu.
Oldu mu? Hadi 16 geçe. Hadi bakalım, Allah kabul etsin.
Hadi Allah kabul etsin.
Bayram şekerlerimiz de geldi. Vege Candy Shop'tan, her zamanki sipariş verdiğim yerden. Helal, vegan bunlar. Böyle şey, Miley birini açtı bile. Miley bir bakabilir miyiz? Evet, şu bakın böyle. Allah'ım inanmıyorum bakın. Miley bu ne? <laughs> Çok mu güzel?
Çok güzel.
Evet bakın bu da böyle bayram karışımı. Allah'ım bu kediler. Ben bu kedileri ne yapacağım? Ben böyle bakayım derken paketi açtım. Hem Instagram'da gösterdim. Bakın, hayırlı bayramlar yazıyor üzerinde. Çok güzel. Şu bups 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 diyoruz biz bunlara. Annemlere de götürüyorum. Annemlere gidecek o zaten. Şunlar da çok güzel oluyor böyle ağzına atmak için. Bayram indirimi vardı. Onu Instagram'da gösterdim. Şimdi bunları böyle bir toplayayım şuradan. Bayram günü güzel şey yaparız. Servis yaparım şöyle çocuklara falan. Mutfağımı toplayacağım daha. Burada baklavamızı yedik, çayımızı içtik. Mutfağımın hali <laughs> şu an böyle <laughs> toplamaya başladım ama bitiremedim daha. Çayım da orada yanımda. Misafirimi gönderdim. Mehmet gitti, Miley yattı. Yarın Almanca dersinden sınavı varmış. Çayımı aldım önüme. Şimdi asıl konuya geleceğim. Size anlatacağım biraz. Tatil videolarımda umarım beğenmişsinizdir. Fazla uzatmadım tatil videolarını. Hani böyle her gün ayrı video çekmedim. Bir gittiğimiz gün çektim biraz. Bir de geldiğimiz günde ve birkaç günü böyle toparladım. Bir video yaptım fazla sıkılmayın diye. Çünkü biliyorum sıkılanlar oluyor tatil videolarında. Altındaki yorumlara da bazen diyecek bir şey bulamıyorum artık arkadaşlar. Lütfen bakın buradan tekrar rica ediyorum. Birbirinizi kırmayın yorumların altında. Biri bir şey yazıyor, ona cevap veriyor. Şu mübarek günlerde, şu güzel günlerde veya şu kısacık hayatta birbirimizi kırmaya hiç mi hiç değmez. Lütfen yapmayın. Ben artık yorumlara bazılarına hiç cevap bile vermiyorum. Veya cidden yani çok kötü yorum olduğu zaman da engelliyorum artık. Başka yapacak bir şey bulamıyorum. Çünkü ben bir şey söylediğim zaman daha da abartılıyor, konu daha da dağılıyor, yorum yorum üzerine geliyor, söylediklerim yanlış anlaşılıyor. Onun için ben fazla şey yapmıyorum. Yorumları da silmek istemiyorum. Hani diyorlar ki eleştiriye gelemiyorsun. Bazıları da eleştiri değil bence. Ben öyle görmüyorum. Belki öyle görüp de yazanlar olabilir ama ben öyle görmüyorum bazı yorumları ama yine de size bırakıyorum. Bakın bu hayatta ne yaparsak onu geri alıyoruz. Ne ekersek onu biçiyoruz arkadaşlar. Onun için bakın kötülük için söylemiyorum. Cidden hepinizi çok seviyorum. Tabii bunu yazanlar da tek tük insanlar yani. Öyle kanalımız takipçisi olanlar, bizi seven, beni seven insanlar değil zaten biliyorum. Ama yine de o insanlara da sesleniyorum buradan. Ektiğimizi hep biçiyoruz bu hayatta, biliyor musunuz? Bu bir gerçek. Cidden bu bir gerçek. Onun için herkese bir hoşgörülü olalım.
İnsanlar için mutlu olalım. Yani ne bileyim, ben Türkçe kelime hazinem yetmediği için fazla anlatamıyorum burada belki ama her şey iyilik üzerine kuruluyor bu dünyada. Cidden böyle yani, bu gerçek. Ve gelelim asıl meseleye. Ben size şimdi Mehmet'e söyledim. Orada duydunuz. Anlatayım. Ben bu evi şey yapmayı düşünüyordum. Tamir etmeyi. Yani tamir etmeyi dedim. Badana yapılacaktı. Biraz bir şeyler değiştireyim evin içinde diyordum. Bir değişiklik olsun. İşte böyle bir hatta burada İlkay'la planını falan yapmıştık. Salonu nasıl değiştirelim falan diye. Sonra tatilime beni uğurlama geldiklerinde Hakanlar, cumartesi uçtum ben sabah. Cuma günü geldiklerinde Hakan durdu durdu, hep diyordu zaten, anne bu evden çıkışta çok büyük, bak anne merdivenleri inip çıkması zorlanıyorsun, artık eskisi kadar genç değilsin. Haklı yani, bir yandan da haklı, o kadar zor geliyor ki bana yatak odasına inip çıkmak böyle. Ve zaten bizim ev sahibiyle biliyorsunuz problem problem, ev sahibi evini tamir ediyor, ne bir şey ediyor, evin marketi bozuldu kesin atın diyor. Yani ev kadının hiç umurunda değil. Yani bize o kadar, yani uzun süredir beni seyredenler, takip eden arkadaşlar biliyor ev sahibi ne kadar problemli biri olduğunu arkadaşlar. Eve hiçbir şey yapmadığını. İşte çık falan diyordu. Ben de diyordum ki oğlum bak bu ev güzel, fiyatı da uygun, bahçem var, Altay var. Yani çocuk yazın bahçeye girer çıkar, niye çıkayım falan diyordum. Olursa da hani çıkarsam bile de 4 oda bahçeli ev istiyorum. Hani alt kat bahçeli evler var ya, daire, öyle istiyorum diyordum. 4 odada mecbur bize çünkü Cihan'la Mile'ye ayrı oda lazım. Sonra cuma günü işte geldiğinde Hakan bana dedi ki ya anne bak gel, hani beni dinle biraz. Tamam ben hani sen annesin, sen belki daha iyi biliyorsun, senin fikrin belki başkadır ama benim düşüncem şu masrafı bu eve yapma. Ya bırak evi badana yaparsın. Ya şu kapılarına bak, şu banyosuna bak, şu banyosunun sen ne kadar eski olduğunu görüyor musun? Bırak şu artık bu evi bırak. Şöyle bir düz ayak ev bulalım sana güzel. Fiyatı da aynı olsun, hani yüksek fiyat olmasın, belki de az olabilir fiyatı ama şöyle bir artık rahat et. Neyse öyle deyince oturdu hemen. Ev baktı. 3 tane ev buldu arkadaşlar. 3 tane. Üçüne de hemen o anda İlkay yazdı. Mail gönderdi. Ertesi gün cumartesi sabahı bir evden cevap gelmedi. Çünkü o ev hemen verilmiş. O ev silinmiş. İki evden cevap geldi. Neyse ben tabii Abu Dhabi'de olduğum için İlkay cevap vermiş ve hemen geldiğim gün sabah 8'de indim ben buraya. Saat 1'de bir randevumuz vardı. Saat 4'te bir randevumuz vardı. Birinci randevumuz olan evi beğenmedim pek. Çünkü mutfağı çok çok aşırı küçüktü. Böyle salon içinde gibi bir şeydi böyle. Dedim tamam yeni yapılıyor ev daha ama dedim ben böyle evde duramam. Terası büyük diyorlardı en üst katta ama balkon gibiydi böyle etrafında. Onu pek beğenmedim. Sonra ikinci eve gittik saat 4'te arkadaşlar, eve bir girdim, dedim ki işte bu. Allah'ım işte bu. Çok güzel. Arkadaşlar 50 metrekare sadece teras. Penthouse. Penthouse en üstte böyle. Başkalarıyla altta olan 4 tane aile var. Onlarla hiçbir ilgin yok. Asansör aşağıdan Tiefgarage'den ta yukarıya evin içine giriyor. Böyle asansör açılıyor, evin içine çıkıyorsun. Dairenin içine çıkıyorsun. Fiyatı da aynı bu evim gibi. Dedim ki bu ev tamam. Bu ev tam benlik.
Düz ayak, bütün odalar hepsi aynı böyle dairenin içinde. Terası, o terasını var ya bahçe gibi o kadar güzel yapılabilir ki yani altaya bile oraya bir kum şeyi koyulabilir, bir salıngaç koyulabilir, yani her şey koyulabilir. Ve mutfağı da inzilli mutfak olacak. Hani böyle Türkçe'de ne diyorlar? Tezgahlı böyle önden, hani buraya böyle demiştik ki böyle açık mutfak, açık mutfak işte böyle yemek odasıyla falan hepsi içinde. Neyse evi beğendim. Ondan sonra işte ev sahibine dedim ben evi beğendim yani. Banyolar falan da yepyeni arkadaşlar. Yepyeni banyo yani. Ben son öyle yeni banyoyu kendi evimiz vardı 16, 18 yıl, 18 yıl önceydi. Satıldı o zaman. O ev gibiydi. Pırıl pırıl Fußbodenheizung var işte şu bu. Dedim ben evi beğendim. Yani ben talipim eve. Talipiz dedik. Sonra adam dedi ki tamam ben de verdim o zaman dedi. Dedim ne? Cidden mi söylüyorsunuz? Ondan sonra elini verdi. Dedi ki ben dedi elimi verdiğim zaman sözümdür dedi. Sözümdür dedi. Veririm dedi. Dedim ben çıkışı verebilir miyim şimdi evime? Dedi ki verebilirsin dedi. Hiç problem değil dedi. Ama yine de güvenemedim arkadaşlar. Güvenemedim. Şimdi ben buraya çıkışı vereceğim. Ondan sonra adam diyecek ki kontrat falan yok ortada. Hayır diyebilir yani sonuçta. Pazartesi işte bugün Kadir Gecesi mübarek gün sabah saat 9.30'da işte adam pazar günü mail göndermiş, gittik ve imzaladık, kontratı imzaladık, geldik arkadaşlar. Allah'ım o kadar büyük ki, Allah'ım o kadar büyük ki arkadaşlar. Cidden diyorum yani şu mübarek günde bakın Kadir Gecesi gün sabah saat 9.30'da ben gittim oraya imzamı attım. O kadar sevindim ki, o kadar sevindim ki Allah'ım dedim. Sana bin kere şükürler olsun. Bin kere şükürler olsun. Hiçbir zaman arkadaşlar, hiçbir zaman halime acındırmadım kendime. Hiçbir zaman Allah'ım niye böyle, niye şu şöyle demedim. Her zaman için dedim ki Allah'ım sen benim hakkımda neyi hayırlı kılıyorsan onda bir hayır vardır. Allah'ım da bunu benim gönlüme göre verdi. Onun için diyorum ki arkadaşlar şu mübarek günde bak tekrar söylüyorum. Kimseyi kırmayın, üzmeyin, sevin, sevilin. Bu çok önemli bir şey. Bu yaptıklarınız, bu sevgileriniz size hepsi geri geliyor. Geri geliyor, cidden geri geliyor. İşte böyle bir durum yani. 6. ayın birinde Allah nasip ederse anahtarı alacağız. Yani oraya aslında girmiş olacağız. Ama şu var, bu evin 3 aylık tabii ki çıkış mühleti var. Bakalım tabii bu eve girmek isteyen olursa önce tabii olabilir. Ama o ev sahibi, yeni ev sahibi dedi ki ev badana yapılıyor. Çıkan adam badana yapıyormuş. Badanası bittiği anda ben size anahtarı veririm dedi. İstediğiniz gibi girip çıkarsınız, ölçersiniz mobilyalarınızı falan dedi. Ama kirası normal kontrat başlayınca olur dedi. Dedim Allah'ım bin kere razı olsun. Cidden kim olursa olsun herkese Allah'ım bin kere razı olsun diyorum bana iyilik yapanlara. İşte böyle iyilik yapmayanlara da diyorum ha. Bakın hiçbir zaman bana iyilik yapmayanlara da intizar etmiyorum. Veya bana kötülük yapanlara, kötü konuşanlara da intizar etmiyorum artık. Hiçbir şey demiyorum. Herkesten Allah razı olsun diyorum. Şimdi biliyorum başka konulara da sorular gelecek yine videonun altında. Ben artık cevap vermiyorum. Cevap vermeyi bıraktım.
Lütfen diyorum, bakın buradan tekrar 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 rica ediyorum. Zamanını bekleyin. Bir şeyin zamanı var. Her şeyin açıklamasını yapacağım. Zamanı gelecek, her şey yoluna girecek, oturacak ki ben kesin bir şey söyleyeyim burada. Kesin bir şey olmadan size kesin bir şey söyleyemem. Yani kesin bir şey yok. Yok, ortalıkta hiç kesin bir şey yok. Şu an robot yok burada. İnşallah çözeceğiz, yapacağız. Bir şey yoluna girecek. Ayrılırsak ayrılırız, ayrılmazsak ayrılmayız. Her şey Allah'ın takdiri, takdiri. Eğer ayrılıyorsak da onda bir hayır vardır. Ayrılmıyorsak da eğer gelecekse de onda bir hayır vardır arkadaşlar. Allah bir yola koymuştur. Onun için lütfen, lütfen bakın. Zamanını bekleyin. Biz bir şeyleri yoluna oturtmaya çalışıyoruz. Eğer oturduğu zaman, bittiği anda size ben zaten söyleyeceğim. Yani bunda saklanacak, gizlenecek bir şey yok. Buradan biraz konuştum. Sohbetle size anlatmaya çalıştım. Umarım yine de anlarsınız. Yine de çıkıp da burada işte şey yapmak için, klik için, görüntülenme için saklıyor. İşte birden patlama yapsın diye yapıyor. İşte bize borçlusun söylemeye, işte mecbursun söylemeye, işte sen bloggersın, hayatını paylaşıyorsun, bunu da paylaşacaksın mecbur. Paylaşacağım arkadaşlar ama bir şeyi kesin kendim bilmeden biz arka planda bir şeyler yaparken yani bunları neyini paylaşayım sizle? O kadar da yani şunu konuştuk, şunu yaptık, şöyle dedi, şu telefonla konuştuk, böyle yaptık, şunu yaptık. Bunları burada açık açık söyleyemem. Sadece bir şey rayına oturduğu zaman bittiyse veya bitmediyse ne olduysa hepsini buradan size anlatacağım. Yani bu konuda da hepinizin içi lütfen rahat olsun. Yani öyle gizli saklı bir şey döndürmüyorum. Sonuçta belli, robot yok ortalıkta. Yok yok. Her şey Allah'ın takdiri diyorum. Ben çok mutluyum. Allah'ıma bin kere şükürler olsun, çok mutluyum diyorum ya, Allah'ım beni bir yola koyduysa o yolda hayır vardır her zaman için. Ve Allah'ıma bin kere şükür, bakın işlerimde güzel böyle tıkır tıkır yürüyor. Allah'ım gönlümü, kalbimi biliyor arkadaşlar. Umarım siz de beni biraz anlıyorsunuzdur. Ben burada birazcık anlatmaya çalışıyorum. Belki biraz el kol hareketiyle burada anlatıyorum. Biraz sesimi yükseltiyorum burada. Lütfen lütfen özür diliyorum. Bu hiçbir zaman size karşı bir şey değil, böyle hani bağırarak konuşmak, kızarak konuşmak değil. Bu benim biraz da şeyimde, doğamda olan bir şey. Böyle el kol hareketiyle konuşmak veya yüksek sesle konuşmak ailemizden gelen bir şey. Ne kadar kendimi frenlemeye çalışsam bazen tabii ki işte huy derler ya, öyle bir şey. Ama hiçbir zaman hiç kimsenin hakkında kötülük düşündüğümden değil, kimseye kızdığım için değil. Evet, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevin, sevilin her zaman için. Kimseyi kırmayın lütfen diyorum. Ve kanalıma abone olursanız da sevinirim tabii ki, videoma bir beğeni diyorum. Çok hızlı konuştum, uzatmayayım diye. Umarım buna da kızmazsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve Kadir Geceniz tekrardan da mübarek olsun.